Profesyonel yatırımcılar bir varlığın fiyat hareketini öngörebilmek, daha doğrusu bir takım tahminlerde bulunabilmek için teknik göstergeler kullanır. Hisse senedi piyasasında olduğu gibi kripto para piyasasında da bazı göstergelere başvurulur. Onlarca gösterge olsa dahi bu arada kendi göstergelerini yapan uzmanlar bile var. Kısacası yatırım yapan herkesin bilmesi gereken bazı teknik göstergeler var. Bu popüler göstergelerin adını duymuş olabilirsiniz. Ama mantığını anlamak, adını bilmekten daha önemlidir. R S I. Göreceli güç endeksi olarak Türkçe'ye çevrilen R S I göstergesi, fiyat hareketinin hızını ve değişimini ölçmek için kullanılır. Aşırı satış ve alım bölgelerinin tespiti için biçilmiş kaftandır. R S I sıfır ila yüz arasında salınım yaparak dalgalar oluşturur. Geleneksel olarak R S I yetmişin üzerine çıktığında aşırı alım, otuzun altına indiğinde de aşırı satım olduğu kabul edilir. Yani otuz ve yetmiş birer sınır olarak varsayılır. Düşüş veya yükseliş dönemlerinde bu sınırlarda oynayabilir tabii. Uç değerler yaklaşmakta olan trend dönüşümünün, yani tepedeyse inebileceğinin, aşağıdaysa çıkabileceğinin sinyallerini verir. Böylece yatırımcılar kendilerine uygun pozisyon açarlar. Bollinger Bandı. Piyasanın oynaklığını ve aşırı alım-satım noktalarını belirlemede iyi bir öngörü sunabiliyor. Orta bant, alt bant ve üst bant olmak üzere üç banttan oluşur esasen. Piyasadaki oynaklık artarsa üst ve alt bant arasındaki mesafe de artar. Tahmin edersiniz ki oynaklık azaldığında da bu mesafe küçülür. Fiyat üst banda yaklaştığında alım için uygun noktalar olduğu varsayılır ve daha da artma eğilimi gösterir. Çok görülmese de bazen fiyatın Bollinger bandının altına indiği ve üstüne çıktığı oluyor. Bu alım veya satım için iyi bir belirteç olmasa dahi piyasanın biraz dengesiz bir konumda olduğunu gösterir. Bazen bant sıkışmaya başlar. Yani alt ve üst bant birbirine yaklaşmaya başlar. Bu durum piyasadaki düşük oynaklığı gösterir ve yakın zamanda oluşabilecek oynaklığın habercisi olabilir. M A C D. Bu gösterge iki hareketli ortalamanın ilişkisi aracılığıyla piyasanın momentumunu yatırımcıya sunmaya çalışır. İki çizgiden meydana gelir. Biri M A C D, diğeri de sinyal çizgisi olarak adlandırılır. Bu ikisinin ilişkisi piyasaya dair bazı ipuçları verebilir. Bu histogramsa iki çizgi arasındaki mesafeyi gösterir. Yatırımcılar M A C D ve fiyat hareketleri arasındaki farkı değerlendirerek trendin hareket gücü hakkında bazı ipuçları yakalayabilir. Diyelim ki fiyat tepe noktasına çıktı ama M A C D'de daha düşük bir tepe noktası gözüküyor. Bu piyasa trendinin yakın zamanda değişeceği anlamına gelebilir. M A C D'deki çizgilerin ilişkisini yorumlamaya gelelim. Aslında gayet basit. Eğer M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıkıyorsa bu alım sinyali olarak yorumlanır. Tam tersi şeklinde sinyal çizgisi M A C D çizgisinin üzerine çıkıyorsa bu da satış sinyali, yani bir düşüşün olabileceği olarak yorumlanır.
R S I, Bollinger Bandı ve M A C D'nin yanı sıra hareketli ortalamada oldukça popüler teknik göstergeler arasındadır. Göstergeler önemlidir ve her biri verilere dayandırılarak sunulur. Ancak bunların öznel olduğunu ve yüzde yüz çalışma iddiasında bulunmadığını unutmayın. Bol kazançlar.